Muğla Büyükşehir Belediyesi, biyokütle enerji tesisleriyle çöpleri elektrik üretiminde değerlendirerek hem çevreyi koruyor hem de ekonomiye katkı sağlıyor. Fethiye, Ortaca, Marmaris, Menteşe ve Milas'taki katı atık düzenli depolama tesislerinde bulunan biyokütle enerji santrallerinde bugüne kadar iki yüz seksen altı milyon iki yüz doksan bir bin kilovatsaat elektrik üretildi. Bu miktar aylık ortalama iki yüz elli kilovatsaat tüketen bir milyon yüz kırk beş bin hanenin ihtiyacına eşdeğer oldu. Üretilen elektriğin piyasa değeri yaklaşık yedi yüz kırk iki milyon Türk lirası olarak hesaplanırken, aynı zamanda yüz kırk üç milyon metreküp metan gazı atmosfere salınmadan enerjiye dönüştürüldü. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras, katı atıklar artık çevreye zarar veren bir unsur olmaktan çıkıp stratejik bir enerji kaynağına dönüştü. Amacımız gelecek kuşaklara temiz ve yaşanabilir bir kent bırakmak dedi.
Merhaba, Çevre Mühendisi Semih Duman ben. Çevre Koruma Kontrol Dairesi Başkanlığı olarak Fethiye, Ortaca, Marmaris, Menteşe ve Milas Katı Atık Düzenli Depolama Tesislerimizde bulunan biyokütle enerji tesislerimizde e, çöpten elektrik üretmeye devam ediyoruz. yüz kırk dört milyon metreküp e, metan gazı kullanarak yaklaşık bir milyon yüz kırk beş bin hanenin e, bir aylık elektrik tüketimini karşılayacak kapasitede elektrik üretimi gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın çevremizin ve doğamızın korunmasına göstermiş olduğu hassasiyet, çevre yatırımlarına vermiş olduğu destekle çalışmalarımıza devam ediyoruz.